Evet arkadaşlar. Ee, arabaya çok güzel bir telefon tutucu aldım. O yüzden artık rahat rahat arabada da video çekebiliyorum navigasyona bakmadığım sürece. Şimdi sizlere anlatmak istediğim birkaç bir şey var. Bu yola başlarken yaklaşık iki buçuk üç sene önce falan olabildiğince her şeyi sizinle paylaşmak istiyordum. Misyonum şuydu. Ben bile yapıyorsam siz de yapabilirsiniz. Aslında başlangıçta tabii ki misyonum bu değil. Çünkü ben bile yapabiliyorsam kısmı henüz gerçekleşmemişti. Ben bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Ancak ortada yapılmış olan bir şey yoktu. Ama bunun başaracağımı biliyordum. Çünkü inanıyordum, çalışıyordum, çabalıyordum. E, kendimce bir takım bir şeyleri başardım. Birçoğunuza göre belki başarısız olmuşumdur ya da henüz başarılı olamamışımdır, bilmiyorum. Ben yaklaşık iki buçuk sene gibi bir sürede e, güzel paralar kazandım. E, yaptığım işlerde başarılı oldum. Çok şükür e, başarısız olduğum bir iş henüz olmadı. Olsun isterim ancak çok tabii ki büyük zararlar etmeden. E, bir şeyler kaybederek öğrenmek gerçekten öğrenmenin en güzeli. Kaybedenlerden öğrenebilirsiniz ancak kaybederek öğrenmek gerçekten öğrenebileceğiniz en e, dolu dolu öğrenebileceğiniz yöntem. <clears throat> Umarım e, kaybetmeyiz. Yani bir şekilde e, gerçekten kayıp olarak bakmayacağımız kayıplar yaşarız. Çok daha fazlasını kazanırız. Ee, size söylemek istediğim şey şu. En başından beri e, ortada hiçbir şey yokken, bakın hiçbir şey yokken üç yüz dolarla başladığım bu yolculukta şu anda güzel bir noktaya geldim. Ee, işte şuyum var buyum var falan demeyeceğim. Bu kısmı geçtik. Şimdi size olabildiğince gerçekten başarıyı da başarısızlığı da, başarıya giden yolu da, başarıya giderken çektiğim e, zorlukları da olabildiğince paylaşmak istiyorum. Çevrenizde birçok insan olacak. Bu insanlar size başla, başlarken ben şunu yapacağım derken hadi lan oradan olur mu öyle şey diyecek, tamam mı? Bunu demesi gayet normal. Çünkü e, çevrem, yani çevremizdeki insanların birçoğu ortalama ve ortalamanın altında bir hayat yaşıyor. Sizin de aileniz aslında istediği şey şu. Başarılı olmanız değil. Tamam, her aile işte evladının iyi olmasını ister ancak bunu başarılı olarak yapmasını istemiyor. Siz ortalama bir hayat sürün. İyi, çok iyi, güzel bir hayat sürün istemiyorlar. Neden biliyor musunuz? Bu dolaylı olarak tabii ki gidip sorsanız size çok güzel bir hayat yaşasın istiyorum falan derler. Ancak çok güzel bir hayat yaşayabilmek için, çok güzel paralar kazanabilmek için ya da çok mutlu olabilmek için, çok mutlu olma kısmını bir kenara bırakalım. E, hayatınızda elde edeceğiniz birçok şeyi parayla elde edeceksiniz. Başarınız da parayla doğru orantılı. Mutluluğunuz da, birçoğunuzun mutluluğu da parayla doğru orantılı.
Ailenize sorduğumuzda elbette başarılı olmasını isteriz derler ama ortalama bir hayattır onlar için başarı. Çünkü siz bir risk almak istediğinizde kimse size hadi oğlum yaparsın oğlum, ben sana inanıyorum oğlum, çok riskli bir şey yapıyorsun ama ben senin arkandayım oğlum demez. Size söyleyecekleri şey şu olur. Oğlum bu yaptığın şey çok riskli ya da kızım her neyse artık. Bu yaptığın şey çok riskli, ben bunu yapmanı istemem derler. Onun yerine şunu yap, bunu yap derler. Birçok kez anlattım. Üniversiteyi bırakma kararı benim için çok, e, büyük ve güzel bir karardı. Bu üniversite kötü bir şey falan diye söylemiyorum. Üniversite benim için zaman kaybıydı. Çünkü yapmak istediklerim üniversite mezunu olduktan sonra yapabileceklerimin çok daha ötesindeydi. Peki ben ne yaptım? Daha öncesinde askeriyede, e, yedi yıl boyunca askeri öğrencilik yaptım. Buradan ayrıldım. Buradan ayrılırken şunu düşündüm. Çevremdekiler acaba başarısız oldu, bak yapamadı derler mi? Umursamadım. Bunu düşündüm ama umursamadım ne diyeceklerini. Sonrasında üniversiteye girdim. Üniversiteye yüzde otuz beş bursla girdim. Çok iyi bir bursum yoktu. Çok da başarılı sayılmazdım. Yani her dönem işte onur belgesi falan aldım. O, o ayrı bir konu da. Üniversiteye girerken de para, e, verdik yani. En nihayetinde. Sonrasında oradan da ayrılma kararı aldım. Bunu, bu, bunu kararı almak çok kolay bir şey değildi. Çünkü daha öncesinden zaten insanlar tarafından başarısızlık olarak algılanabilecek bir şey yapmıştım. Ama ben yine bunu umursamadım. Ve ne yaptım? Üniversiteyi bıraktım. Üniversiteyi de öyle daha önce de söyledim. İşte okuyamıyorum, ben çalışacağım, para kazanacağım, ünivers-, okul okuyamam ben falan gibi bir şey değil. Dediğim gibi okuduğum her dönem onur belgesi alarak, e, bitirdim dönemi. Ancak belli başlı e, işte, e, bunu artık bilmiyorum, vizyonerlik mi dersiniz yoksa bir risk almak mı dersiniz, ne derseniz deyin yani. E, bir şekilde üniversiteyi bıraktım ve üç yüz dolar paramla ben bir şeyler yapacağım dedim. Aileme dedim ki bana bulaşmayın. Bir sene boyunca bana bulaşmayın. Sonra ne diyorsanız deyin. Ben, ben başarısız olduysam eğer deyin ki tamam sen başarısız oldun. Ama bana git şunu yap bak bunu yaparsan daha iyi olur demeyin dedim. Ona rağmen annem bana dedi ki bir hafta boyunca neredeyse her akşam bak BİM'de şöyle işte eleman arıyorlarmış, Şok'ta şöyleymiş, işte A yüz bir'de hediye kartı da veriyorlarmış maaşının yanında falan gibi şeyler söylüyordu. Bunlar çok umursadığım şeyler değildi. Çünkü ben ne yapmak istediğimi ve ne, neler yapabileceğimi biliyordum. Sonrasında annemi oturttum karşıma, dedim ki hem annemi hem babamı, önce annemi karşıma oturttum ve dedim ki bana böyle şeyler söyleme, ben böyle işler yapmayacağım, ben yapmak istediğim şeyi biliyorum ve bunun için uğraşacağım dedim. Babam aynı şekilde dedi ki bana oğlum sen işte salak mısın, ne yapacaksın, internetten para mı kazanılır, gel sana bir dükkan açalım. Ee, bak işte karşıdaki dükkanın sahibi de hem gündüz perde satıyor hem de akşamları gitar çalmaya kafelere gidiyor demişti. Ben gitar çalmayı severim.
O yüzden bana öyle bir şey söylemişti. İnternetten para mı kazanılır şöyle böyle. Şimdi ne oldu peki? Yani annem babam e, ile aram çok güzel. E, yani iletişimimiz çok iyi. O konuda herhangi bir problemimiz yok zaten. Ama ne oldu yani şimdi? Eğer ben onları dinlemiş olsaydım şu anda nasıl bir hayat yaşardım? Size, size bunları anlatabilir miydim? Size bunları çekebilecek bir güzel bir telefonum olmazdı ya da bu, bu arabaya belki sahip olamayacaktım. Ki muhtemelen olamazdım da. Ya da işte ne bileyim şu an sahip olduğum hiçbir şeye sahip olamayacaktım muhtemelen. Ne oldu şimdi? Ben annemin babamın söylediklerini yapmayarak kötü bir şey mi yaptım? Ya da annemin babamın söylediklerini yapsaydım eğer ne olacaktı? Bunu bir düşünün. Bu hayatı siz yaşıyorsunuz. Bu hayatta sizi sizden daha iyi düşünen, sizi sizden daha iyi tanıyan kimse yok arkadaşlar. Anneniz, babanız, eşiniz, abiniz, ablanız, kardeşiniz kimse yok. Bu hayatta ne yapmak istediğinizi bileceksiniz. Önce kendinizi tanıyacaksınız. Kendinizi tanıdıktan sonra ne yapmak istediğinize karar vereceksiniz ve buna en hızlı, en akıllıca nasıl gidebilirim, nasıl ulaşabilirim bunun yollarını arayacaksınız. Bunu bulduktan sonra eşek gibi çalışacaksınız. Bunu yapmanız lazım ki başarılı olabilirsiniz. Bakın sadece bugün, sadece bugün borsada inanılmaz bir düşüş oldu. Bu düşüşün sebebi de doların çok yükselmesiydi. Bütün e, BIST düştü, Türk hisseleri düştü. Yaklaşık yüzde onlara kadar düşüş gerçekleşti. Ben şimdiye kadarki birikimlerimle ne yaptım? Gittim e, bir, bir takım hisseler aldım. Öyle söyleyeyim. Bir takım hisseler aldım ve sadece bugünkü düşüşle birlikte yirmi bin lira kazandım. Sadece bir günde yirmi bin lira. Bunu anlatmama sebep olan şey de sağ olsun bir danışanım e, benimle konuştu. Dedi ki ya Furkan dedi, seninle tanışmak istiyorum. Seni bir yüz yüze görmek istiyorum ki seni çözümleyebileyim. Dedim ki ben basit bir insanım. Yani çözümlenecek çok da bir şey yok. Sen nasıl basit bir insansın ya, o kadar şey yapıyorsun falan filan dedi. Böyle çıktı bu olay. Şimdi ben dedim ki ya acaba normal bir şey mi yapıyorum yoksa ekstrem bir şey mi yapıyorum? Çünkü bana şunu da söyledi. Ya sen kendine basit geliyor olabilirsin çünkü bu hayatı yaşayan sensin. Ya şöyle bir düşündüğümüz zaman yaklaşık altı ay gibi bir sürede yaptığım tüm işlerden yaklaşık bir milyon liranın üzerinde bir gelir elde ettim. Bunu geçtim. Sadece bugün yap, daha öncesinde kazandığım parayı benim için çalıştıracak bir şeyler öğrendim. Borsada nasıl para kazanılabilir bunu öğrendim. Ve sadece bugün yirmi bin lira gibi para kazanabildim. Ve bunu yapmak için gerçekten çok uğraşmadım. Onu size söyleyeyim. Yani işte görüşmelerim vesaire vardı. Onları yaparken aralarda işlemleri yaptım ve bir şekilde başarılı oldum. Ha, bu gerçekten normal bir şey olmayabilir birçok insan için. Çünkü düşündüğümüz zaman bir asgari ücretle çalışan kişinin bir yıllık maaşı neredeyse yirmi bin lira ve ben bunu bir günde kazanabildim.
Bunu ben yaptım diye söylemiyorum. Bakın en başında da söyledim. Ben bile yapabiliyorsam siz de hayli hayli yaparsınız. Benim şu hayatta altı üstü iki buçuk senelik, üç senelik bir tecrübem var. Ben askeriyeden ayrıldıktan sonra hadi dört beş yıl olsun. Ben askeriyeden ayrıldıktan sonra ne insan ilişkisi bilirdim, ne insanlarla konuşmayı doğru düzgün bilirdim. Yani dediğim gibi, e, ben başarılıyım diye sizlere anlatmıyorum bunu. Ben bile başardıysam siz de başarırsınız. Bakın dediğim gibi benim hayatta üç dört yıllık bir tecrübem var. Bu tecrübeyle bile bir şeyler okuyarak, okuduğumu güzel, e, analiz ederek, anlayarak, mantıklı bulduğumu uygulayarak bir yerlere bir şekilde geldim. Bu arada şeyi de çok sevmiyorum. Bu arada lüks bir hayat da yaşamıyorum. Yani lüks hayat yaşamıyorum ama sizlere nasıl varlıklı olabileceğinizin, e, anlatıyorum aslında. Yani anlattığım şeylerin temeli nasıl varlıklı olabilirsiniz. E, çok lüks bir hayat yaşamıyorum. Lüks bir hayat yaşamama sebebim de şu. E, henüz o aşamaya gelmedim. Pasif gelirlerim bana bu lüksü karşılayacak seviyeye gelmedi. Birazcık karanlık çıkabiliyorum ama önemli olan zaten, e, söylediklerim, anlattıklarım diye düşünüyorum. Ee, yani bu şekilde bazıları hani mesela tatile gittim İzmir'e. Neden işte daha fazla fotoğraf paylaşmadın? İşte güzel bir yere gittim çünkü. Ee, neden daha fazla paylaşmadın? İnsanlar bunu istiyor gibi şeyler söyledi bazı insanlar çevremdeki. Ancak başarı dediğimiz şey çok güzel bir eve, e, evde yaşamak ya da çok güzel bir arabaya sahip olmak ya da çok lüks yerlerde yemek yemek değil. E, bunlar, e, lüks yaşam olabilir, e, güzel bir yaşam gibi gelebilir sizlere. Benim için öyle değil. Benim için öyle olabilir ama ne zaman öyle olur? Kaz- çalışarak kazandığım parayla bunları yaşamak, yaşadığım zaman değil, çalışarak kazandığım parayı kendim için çalıştırmaya başladığımda, buradan elde ettiğim paraların bana bu hayatı sunması, e, zamanı geldiği zaman işte o zaman benim için lüks hayatı yaşamak güzel bir şey olabilir. Günde, e, elli lira, yüz lira kazanan ya da işte günde iki yüz lira, üç yüz lira kazanan birisinin bir öğün yemeğinin yüz lira olması bence çok da mantıklı değil. Ayda işte on bin lira kazanan birinin işte beş bin lira kirada, e, bir evde oturması bence çok mantıklı değil. Ne zaman mantıklı olur? on bin lirayı kazanırsın, kazanırsın. Sonra sana o parayı daha da fazla hale getirecek bir şekilde paranı bir şeylere yatırırsın. O yatırımlar küçük diye düşünmeyin arkadaşlar. Benim, e, yalan olmasın bin lira gibi bir, e, parayla borsaya girip, yalan olmasın, e, Sema videonun altına yorum yapabilirsin hatta düzeltmem gereken bir şeyler olursa.
bin lirayla başlayıp yedi bin lira, yedi bin lirayı on iki bin lira, on iki bin lirayı kırk sekiz bin lira yapan bir kardeşim var. Ya da işte, e, bir şekilde Amazon'a başlayıp üç yüz dolarla başlayıp işte bir milyon dolarlık satış yapan, Ciro'dan bahsediyorum. Tanıdığım birisi var mesela. Ya da işte farklı farklı iş modelleri de olabilir bu arada. İlla Amazon ya da borsa demiyorum. Benim yaptığım, bildiğim şeyler bunlar. Onun dışında siz zaten fiziksel ticaret yapmanızı önerecek birisi değilim. Ee, buna çok da sıcak bakma, bakmadığımı zaten artık anlamışsınızdır. Yani demem o ki bir şekilde başarılı olmanın yolunu arayın. Güzel bir şeylere sahip olmaya değil, güzel bir şeylere sizi sahip edecek parayı kazanmaya ve o parayı bir yerlerde işletecek bir iş modelini öğrenmeye odaklanın ki gerçekten güzel hayatlar yaşayabilirsiniz. Babasının kazandığı parayı lüks yerlerde harcayan insanlara ya ne hayat yaşıyor diyebilirsiniz. Ama bu çok da güzel bir hayat değil bence. Ee, birilerini eleştirdiğim için söylemiyorum. Ya da işte şunun hayatı güzeldir, bunun hayatı kötüdür. Benim hayatım da güzel gelmeyebilir sizlere ki güzel gelecek bir yanını çok da zaten paylaşmıyorum. Ancak, e, sonuca varalım, çok da uzun olmasın. Size söyleyeceklerimin özeti şudur. Ben bu yola başlarken sizlere olabildiğince her aşamayı göstermeye, e, amaçladım. Bunu amaçladım. Başladık. Başladığım zamanlarda ailem destekçi olmadı. Yani destekçi olmadı derken ben artık yapmaya karar verdim ve yapacağım dediğimde onların, e, fikirlerine çok da uyma, uymayacağımı anladıklarında bana destek oldular elbette. Ee, onun dışında mesela ilk, e, canlı yayınlarımı yaparken o mavi odada, avizesiz odada, daha odasında işte avize yok, zengin olmaktan bahsediyor diyenler olmuştu mesela. Ben o zaman da biliyordum, e, bir şeyler başarabileceğimi. Ancak o zamandan anlatmaya başlamıştım. Kendi mantığımı anlatıyorum, kendi bildiklerimi anlatıyorum, kendi yaptıklarımı olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Doğru, yanlış, yani birilerine yanlış gelebilir, bana doğru gelen şeyler artık gerçekten hiç umurumda değil. Çünkü herkes bir şeyler konuşuyor. Ben de doğru bildiğimi konuşuyorum. Daha öncesinde işte eğitim veriyorum mesela, Amazon'la alakalı eğitim veriyorum. Ben bu eğitimi verdiğim, e, paranın karşılığına muhtaç mıyım? Para kazanıyorum elbette. Bu parayı kazanmak isterim. Neden böyle bir şey yapabilecekken yapmayayım? Birileri diyor ki, o eğitimi alan kişiler diyor ki ya işte eğitim çok daha fazlasını hak ediyor aslında, bu paralar eğitime ucuz kalıyor. Eğitimden çok memnunuz, çok güzel anlatmışsınız. İşte birilerinin, örnek veriyorum işte YouTube'daki videolarıma falan ya da bu tarz videolara birileri diyor ki ya birilerinin işte parayla sattığı eğitimlerde senin YouTube'daki bilgilerin bile verilmiyor.
Kimisi diyor ki aynı, aynı şeye karşı yorumlar. İşte bunlar dolandırıcı, işte bunlar tosuncuk, işte bilmem ne vol iki. Ondan sonra işte milleti dolandıracaksınız. Zaten bu işi yapıyor olsaydı bunun eğitimini vermezdi, kendine rakip çıkartmazdı. İşte cart curt. Ya herkes bir şeyler söylüyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şunu yapın. Bildiğiniz şey neyse, doğru bildiğiniz şey neyse bunu söyleyin arkadaşlar. Bunu yapın arkadaşlar. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Doğru bildiğiniz ne varsa yapın. Ben şu kadar şey anlatıyorum. Eğer bir kişiye bile faydalı oluyorsa ne mutlu bana. Daha öncesinde birçok kez yani, e, güzel mesajlar aldım. Çok teşekkür ederim bunun için de. Bunu zaten sizler için yapıyorum. Yani benim burada şu videoyu çekmemde bir çıkar var mı? Var mı? Yok değil mi? Yani ne olabilir ki mesela? Size ne bir şey pazarlıyorum, ne işte bilmem neden prim yapıyorum, ne, ne size bir şeyin reklamını yapıyorum, ne bir sponsorluk almışım. Yani şunları anlatıyorum, bildiğimi anlatıyorum. Yapmak zorunda mıyım? Hayır değilim. Neden yapıyorum? İçinizden bir kişiyi bile kazansam, bakın altı bin küsür takipçim var şu anda. Bunlardan birini bile kazansam benim için kârdır. Çünkü insan kazanmak yapabileceğiniz en zor şeylerden bir tanesi. Para kazanırsın, iki gün sonra kaybedersin. Ama insan kazanmak, para kazanmak kadar kolay değil. Ya da bir para kaybetmek, insan kaybetmekten çok daha az kıymetli, e, kıymetsiz benim için. Yani para kay- kaybedilebilir ama bir insanı kaybetmek gerçekten üzücü bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu yolda gerçekten hani benim bir şekilde, e, benden faydalanmak isteyen insanlar da oldu. Ve iyi niyetli olduklarını düşündüm. E, bu konuyla alakalı da tecrübe edindim elbette. Herkesin aslında iyi niyetli göz-, gibi gözüküp gerçekten iyi niyetli olmayabileceğini gördüm. Bu da ufak bir araya girdi olsun. Özet dedik, yine uzattık. Arkadaşlar doğru bildiğiniz şey neyse onu yapın ve sizi gerçekten mutlu edecek şey neyse buna karar verin ve hayatınızı buna adayın. Çünkü hayat gerçekten kısa ve en sonunda son nefesinizde eğer ben mutlu değildim, bu hayat beni mutlu etmedi diyecekseniz bu sizin en büyük kaybınız olur. Öyle. Böyle içimden geldi, bir konuşmak istedim. Arkadan da sağ olsun, eee, ezancı amcalar bayağı bir katkı sağladı. Umarım beni güzel bir şekilde duyabilmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. El salladım ama gözükmedi. Neyse, bay bay.